Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Dünyanın en popüler 15 turistik ülkesinden biri olan Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de dünyanın en güzel kentlerinden biri olarak kabul edilmektedir. UNESCO Dünya Mirası'nın koruma altına aldığı pek çok bölge ve binanın bulunduğu ülke, dünya üzerindeki en büyük ikinci termal göl Heviz, Orta Avrupa'nın en büyük gölü Balaton ve Avrupa'nın en geniş yeşil arazisi Hortobágy gibi pek çok doğal güzelliğe sahiptir. Ayrıca Avrupa topraklarındaki en büyük sinagog olan Great Synagogue ve en büyük kilise Estergom Bazilikası da buradadır. 930 kilometre karelik alana yayılmış, ülke mimari açıdan büyüleyici pek çok yapıya sahiptir. Özellikle Peç'teki müzeler ve Habsburg'daki neoklasik döneme ait binalar oldukça etkileyicidir. Dünyanın en iyi korunmuş kalelerinin bulunduğu ülkenin yerleşimi ve dağılımında iki önemli nehri, Danube ve Tisa'nın etkisi büyüktür. Başkenti Budapeşte olan Macaristan 5 ana bölgeden oluşur. Ülkenin başkentinin de ait olduğu Macaristan merkezi en çok ziyaret edilen bölgesidir. Balaton Nehri bölgesi ülkenin şaraplarıyla meşhur kırsal bölgesidir. Danube Nehri'nin batısında kalan tarihi bölge, Transdanubia, aynı zamanda ülkenin ekonomik olarak en gelişmiş bölgesidir. Büyük tarihi kentleri ve mağaralarıyla en turistik bölgelerden biri olan Kuzey Macaristan ve ülkenin geri kalanına göre daha izole. Büyük Macaristan Ovası ise ülkenin diğer bölgeleridir. Dört tarafı karayla çevrili Macaristan, Orta Avrupa Karpatlar'da yer almaktadır. Ülkenin kuzeyinde Slovakya, doğusunda Romanya, güneyinde Sırbistan, güneybatısında Hırvatistan, batısında Slovenya, kuzeybatısında Avusturya ve kuzeydoğusunda da Ukrayna vardır. Macaristan'a gitmenin en kolay yolu havayolu ulaşımıdır. Türkiye'den direkt seferlerin düzenlendiği Macaristan'a Avrupa içinden de kolayca aktarma yapabilirsiniz. Schengen vizesinin uygulandığı ülkeler arasında olan Macaristan'a TCD yollarından trenle giderek nostaljik bir yolculuk da geçirebilirsiniz. Macaristan ılıman karasal iklime sahiptir. Ülkede yazlar oldukça sıcak geçmektedir. Sıcaklığın 35 dereceye kadar yükseldiği yaz aylarının yanı sıra ülkede bahar ayları serin geçmektedir. Kış aylarında ise kar yağışı görülür. Macaristan'ı ziyaret etmek için ideal zaman diye bir tanım yoktur. Her mevsimde güzel olan ülkede kış sporları yaygındır. Fakat olur da yaz aylarında giderseniz aniden başlaması muhtemel yağmurlara karşı hazırlıklı olmanız gerekir. Macaristan'da eğer karşı cinsten biriyle tanıştıysanız, yanaklarından öpmek çok alışıldık bir hareket değildir. Onun yerine tokalaşmanız daha doğrudur. Genel olarak el sıkışmanın selamlaşma biçimi olduğu Macaristan'da insanlar birbirlerine isim ve soy isimleriyle hitap etmeye alışıktırlar.
Bir yere yemeğe davet edildiğinizde çiçek, çikolata ya da iyi kalite bir şarap götürmeniz oldukça nazik karşılanır. Sigara içme alışkanlığının oldukça yüksek seviyede olduğu ülkede toplu taşımalarda ve kamusal alanlarda sigara içmek yasaklanmıştır. Turistik alanlarda İngilizce kişi bilen sayısı fazladır fakat biraz Almanca da işinize yarayacaktır. Kırsal alanda yaşayan Macarlar kendileri gözlerinde yaşlarla dans edenler olarak tanımlamaktadır. Bu deyim anlamını ülkenin uzun yıllar süren kötü talihinden alır. Bir eve girdiğinizde genel olarak ayakkabılarınızı çıkarmanızın beklendiği ülkede genç nüfus tarafından çok uygulanmasa da yaşlı nüfus arasındaki yaygın alışkanlık içki içerken kadeh, bardak ya da şişe tokuşturmamaktır. Artık terk edilmek üzere olan bu 150 yıllık gelenek kaynağını kadeh tokuşturan Avusturyalılara duydukları tepkiden alır. Dört mevsimin de yaşandığı Macaristan'da ortalama sıcaklıklar yazın 39 derece civarında seyrederken kışın 20 dereceye kadar düşer. Ilıman karasal iklime sahip ülkede yağmurun düşüşünü öngörmek genelde çok kolay değildir. Yaz aylarında aniden çıkan kuvvetli fırtınalar yaşanabilmektedir. Ama en çok yağmurun düştüğü mevsim sonbahardır. Ülkenin batısı doğusuna göre daha yağışlıdır. Yazları havanın sıcak olduğu ülkede kışları sıcaklıklar 0 derecenin altına düşer. Oldukça gelişmiş bir ulaşım ağına sahip Macaristan'ın ekonomisi ihracat odaklıdır. Çok fazla doğal kaynağa sahip olmayan ülkede boksit ve doğal gaz mevcuttur. Endüstriyel ekonominin gelişmiş olduğu ülkede kimyasal, plastik, gübre, alüminyum ve inşaat sektörleri aktiftir. Bunun yanı sıra bilgisayar ve telekomünikasyon ağında da oldukça gelişmiştir. OECD üyesi ülke yabancı yatırımcıları destekleme konusunda Orta ve Doğu Avrupa'daki liderliğini korumaktadır. Almanya, Avusturya, Slovakya, İtalya, Polonya, Çek Cumhuriyeti, Romanya ve Fransa ile ticari ilişkilerini sürdüren ülke bilim ve teknoloji alanında önemli atılımlar yapmaktadır. Fizik, matematik, kimya ve mühendislik alanlarında hatırı sayılır katkılara sahip ülke bu alandaki faaliyetleri desteklemektedir. Şimdiye kadar 13 Macar bilim adamı Nobel ödülü kazanmıştır. Macaristan tarihsel olarak Hristiyan bir ülkedir. Dolayısıyla ülkede Hristiyan nüfus çoğunluktadır. Roman Katolik nüfusun ülkenin büyük kısmını oluşturduğu ülkede bunun yanı sıra Kalvinizm ve Lüteryenler de yaşamaktadır. Aynı zamanda Ortodoks Hristiyan ve Yahudi azınlık da mevcuttur. Macaristan'ın resmi dili Macarcadır. Bunun yanı sıra Almanca ve İngilizce de hem yaşlı hem de genç nüfus arasında yaygın şekilde konuşulmaktadır. Ülkenin batı bölgesinde yer yer Fransızca da konuşulmaktadır.
Macaristan tarihi, Macaristan halkının kökenlerinin 9. yüzyıla dek Avrasya ortalarında göçebe yaşayan göçebe topluluklar olduğu düşünülmektedir. Ugor, Onogur, Hunlar ve Kavar adlı dört boyun birleşmesinden oluştuğu zannedilen Macarlar Hristiyan bir uygarlıktır. Osmanlı Devleti'nin yaklaşık 150 yıl boyunca farklı dönem ve bölgelerde hakimiyet kurduğu Macaristan toprakları üzerinde Fransız İhtilali döneminde Almanlaştırma çalışması uygulanmıştır. Bir dönem Avusturya Macaristan İmparatorluğu olarak varlığını sürdüren ülkede Birinci Dünya Savaşı'yla bu birliktelik bozulmuştur. İkinci Dünya Savaşı'nda Stalingrad cephesinde büyük kayıplar veren ülkede Nazilerin desteğiyle Yahudi sürgünleri gerçekleştirilmiştir. Savaş sonrası komünist rejimi benimseyen ülkede 1849 senesinde Sovyetler Birliği'nin anayasasını model alan bir anayasa kabul edildi. 1989 senesinde Sovyetler Birliği'nin çökmesiyle daha özgürlükçü ve çoğulcu bir demokrasi modelini benimseyen Macaristan, 2004 senesinde Avrupa Birliği üyesi olmuştur. Macaristan mutfağı. Macaristan mutfağı denince akla ilk gelen şey paprikadır. Çok geniş bir coğrafyadan etkilendiği mutfağında Fransa ve Türkiye'nin yanı sıra Orta Avrupa ülkelerinin de etkisi görülür. Mutfaklarıyla gurur duyan Macarların yemeklerinin olmazsa olmazı baharatlarıdır. Macarların ulusal yemeği gulaştır. Paprika aromalı bir çeşit çorba olan gulaşın yanı sıra Macaristan mutfağında et oldukça popülerdir. Özellikle domuz eti ve bifteği yemeklerinde çokça kullanırlar. Irmak balıkçılığının yaygın olduğu ülkede sazan ve sudak en çok tüketilen balıklar arasındadır. Tavuk ve hindi etinin de oldukça yaygın olduğu ülke mutfağında ülkenin kendine has lezzetleri, paprika soslu tavuk paprikas, çirke ve paprikalı balık çorbası halasle çokça tüketilir. Kaz eti de ülkede oldukça popülerdir. Özellikle kaz ciğeri libamaj ve rosto edilmiş kaz bacağı karşınıza en çok çıkacak çeşitlerdendir. Macarlar sebze yemeklerine de düşkündür. Ayrıca düşkün oldukları bir diğer şey ise turşudur. Kahvaltılarında bile mutlaka turşu vardır. Ülke mutfağının yerel tatlılarından Gundel Palacinta pankekin yanında ceviz, kuru üzüm, limon rendesi ve çikolatalı sosla rom ikram edilir. Vejetaryen ve vegan yemek çeşitlerinin de oldukça zengin olduğu ülkede ziyaretçiler özellikle ülkenin batı kesiminde kendilerine göre yiyecekler bulabilirler. Macaristan'da şarap oldukça ciddiye alınır. Ülkenin en meşhur şarap markaları, zengin üzümlerden üretilen kırmızı şarap markası Kek Frankos ve tatlı beyaz şarabı Tokaj'dır. Ülkenin diğer lokal içkileri arasında boğa kanı anlamına gelen ve oldukça sert olan kırmızı şarapları Bikaver, çokça ihraç ettikleri biraları, Sör, bitki likörü Unikum ve kayısılı, vişneli, erikli, armutlu gibi çeşitleri olan Palinka adını verdikleri konyakları gelir.
Büfe kültürünün de hayli geliştiği ülkede gün içinde hızlıca karnınızı doyurabileceğiniz lezzetli atıştırmalıkları kolayca bulabilirsiniz. Macaristan'da beklenen bahşiş miktarı ise %10-15 arasındadır. Macaristan'dan alınacak hediyelik eşyalar. Macaristan para birimi forint olmasına rağmen ülkedeki pek çok restoran, otel ve alışveriş merkezinde euro da kabul edilmektedir. Macaristan'dan dönerken sevdiklerinize özel bir hediye almak isterseniz pek çok seçeneğiniz olduğunu unutmayın. Ülkenin yerel markalarından Herend and Zsolnay çok zarif porselen hediye alternatifleri sunmaktadır. Tahta oyuncak ve ulusal bebeklerin de çokça karşınıza çıkacağı ülkede Budapeşte'deki Ecseri Bit Pazarı'nı ya da yaygın adıyla Çin Pazarı'nı mutlaka ziyaret edin. İyi durumda pek çok antika eşya ve bibloyu bu pazarda bulabilirsiniz. Macaristan hediye olarak alınabilecek yiyecek ve içki alternatifleri açısından da zengindir. En popüler hediyelerin başında ise soğuk tütsülenmiş sosis geliyor. Ayrıca Gundel şaraplarıyla aynı yaştaki Gundel peynirlerinden de alabilirsiniz. Ülkenin yerel şarapları Tokaji, Bikaver, bitki likörü Unicum ve oldukça meşhur ve sert içkisi Palinka da seçenekler arasında. Ülkenin güneyinde kalan Szeged'den gelen salamlar ise hediyeler içinde en popüler olanları arasında. Macaristan'ın festivalleri. Macaristan hem yerel hem ulusal pek çok festivale ev sahipliği yapmaktadır. Festivallerin merkezi her ne kadar başkent Budapeşte olarak görülse de ülkenin geri kalanında da büyüklü küçüklü pek çok festival düzenlenmektedir. Macaristan'daki festivallerden en ilgici şüphesiz her Ocak ve Şubat ayında kutlanan Budapeşte Uluslararası Sirk Festivali'dir. Dünyadan pek çok ziyaretçinin buluştuğu festivalde dünyanın en büyük sirk performansları sergilenmektedir. Yerli filmlerin yanı sıra yurt dışından pek çok filmin de gösteriminin yapıldığı Titanic Uluslararası Film Festivali Mart ayında gerçekleştirilmektedir. Mart ayının sonunda gerçekleştirilen Bahar Festivali, Budapeşte'nin en meşhur festivallerinden de biridir aynı zamanda. Budapeşte'nin ikonik pek çok binasında birbirinden farklı konser ve etkinliklerin düzenlendiği festival kapsamında dünya çapında sanatçılar bir araya gelir. Macaristan demek, güçlü bir yerel kültür demek şüphesiz. Gyula kentinde düzenlenen Körös Valley Folk Arts Festival'de geniş çapta yerel müzik, dans ve drama gibi pek çok etkinliğe ev sahipliği yapmaktadır. Her Temmuz ve Ağustos ayında düzenlenen festival, ülkenin kültür mirasını da yansıtmaktadır. Sadece Macaristan'ın değil, Avrupa'nın da en büyük müzik festivali denebilecek Sziget Festivali ise Danub Nehri'nin ortasındaki adada gerçekleştirilmektedir. Her geçen yıl büyüyen festival, geçen sene 400 bin ziyaretçiyi ağırladı. 1993'ten bu yana Ağustos aylarında düzenlenen festival, dünya çapında birçok müzisyeni hayranlarıyla buluştururken farklı yan etkinliklere de ev sahipliği yapıyor.